Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Murat, bugün sizlerle beraber Skywars'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda İbrahim var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Kanka internetin çok fena şey oluyor, droplanıyor. İbrahim kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. O da e, oyun videoları çekiyor.
Aynen derslerde çekmiş. Şu an e, Murat'ın kanalında bir olursanız abone ol çok
Kanka sesin çok fena. Sesin çok fena gidiyor. Bloğun var mı? Ha burada varmış.
yok. Ben de şey istersen sana atayım. Sen daha iyi kullanırsın.
Kanka ben sana item attım. Yok yok, benim itemler iyi. Senin dediğinden hiçbir şey anlamıyorum şu an. Arada gidiyor böyle sesleri. Gel ben yol yapıyorum kanka. Seri.
Tamam. Ama bana düzgün geliyor nedense. Seni ben demek ki sıkıntı bende.
Kanka olabilir. Adam geldi, adam geldi. Vur kanka, vur kanka, vur kanka. Tamam tamam, öldü, öldü.
Lan
Öldü, aldım itemlerini. Dur sana item atayım. Gel kanka, hiçbir şey yokmuş yanında.
adam geliyor, adam geliyor.
Adamın hiçbir itemi yok. Gel, bu ne? Gel gel, speed attım. Abi atmışım, tamam. Şuradakileri clean up çekelim mi? Gel gel, sana kask atacağım kanka. Ne kaskın? Diamond mı?
Ben
O zaman ben kendime alayım. Kanka sana chest plate'in falan var. Aa tamam, varmış senin. Benimkiler deri. Of, knockback'li olta falan var kanka.
dursun biraz normal ya.
Gel sana biraz ender pearl atayım. İki tane ender pearl attım bak, al kanka onları.
Tamam.
Bayağı.
Uzun zamandır zaten Minecraft oynuyorum. Bayağı
Kanka. Aa, adamlar geliyor, adamlar geliyor, adamlar geliyor. Attım, regeneration attım. Gir gir abi gir.
gir gir çi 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 çi.
Oğlum efsane rekt attım adama var ya.
Ölecek ölecek o adam. Za geber dostum.
Tamam tamam, şur şurada var.
Bel bizde kanka ya.
Kanka adam kendini patlatıyor. Ak, ak, dur, aklı sıra üstümüze uçacak.
Tamam bay bay. Salak. Gel Ender Pearl'ı atalım ha girdi.
Öldü. Kaç kişi kaldı? yedi kişi kaldı o zaman o öldüyse. İkisi biz zaten beş kişi. Gel gel gel. Ortadalar kanka. Geliyorsun değil mi?
İnşallah. Geliyorum geliyorum arkandan.
Ha, tamam, sesin düzeldi galiba. Arkalıyorum kanka, arkalıyorum arkalıyorum arka.
Arkala arkala. Ben de diğerini arkalıyorum.
Kanka kanka. Çık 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 çık. Öldürdüm.
Oh shit.
Arkada arkada arkada.
Ara sıra çok bakıyorum ya. Şu diye.
Aha adam aşağı düştü.
Ara
Gel gel, regeneration var, gel. Dur.
Benim canım hiç gitmediydi de neyse.
Kanka sana da al, diamond kılıcı attım.
Tamam. Gel. Ben
Kanka al sana şey attım. Ee, golden apple iki tane.
at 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 at.
Bakalım chest plate var mı sana? Al bir de demir chest plate attım.
Şey,
Bakalım başka. Abi texture pack'ten anlayamıyorum arada var ya itemleri.
ben de default oynuyorum. Bir şey texture pack yüklememe.
<laughs> Yüklersin kanka ya.
Texture pek iyi oluyor. Nerede abi bu adamın?
Tek sürüyor Minecraft'ı.
Aynen aynen. Dört kişi kalmış, iki team yani. Onlar da abi bunlara bak. Gel gel.
Bu, bu ne lan bunlar?
Dur dur şunları ben Katniss çakayım şunları.
Aynen ben de kek, ik- ikili kek. Oğlum bunlar af lan.
Dur öldüm.
Ölecek şimdi. Ha adamda da ok var lan.
Düşürdüm galiba. Düşmedi. Dur abi. Vallahi Ender Pearl atıp dalasım var da dur lan. Yolu zaten.
Ha, abi.
Of Katniss. Gel gel gel. Gel gel azıcık acı çektirelim adama. Gel.
Hadi hadi.
Gel gel yavaş yavaş.
<laughs>
<laughs> Baltan var mı? Dur balta varmış bende.
Dur bakayım bende de yok ya bal.
Ay kırıldı. Dur dur bende var bende var. Gel buraya şimdi.
Hepsi
Dur adam birazcık hasar atsın ya yazık.
yazıktır değil mi?
Lan oğlum kaçıyor mu? Yo burada. Selam.
Selam. <laughs> Adam ne yapıyor lan?
Abi ne yapmış bu? Gel gel gel. Şuradaki odunları kırdım. Ya al işte. Ne yapıyor oğlum bu?
Dur dur ben de kazmayla şuraları kırayım.
Kır kır kır. Selam.
Hadi sen.
<laughs> Kır, kır, kır ben vurayım. Kır, kır ben vuracağım kır. Dur dur baltayla kırıyorum bak. <laughs> Abi adam acı çeke çeke ölüyor. Selam. <laughs> İçinde bekliyorum ben adamın.
<laughs> Alın adam.
Abi adam bizi... Kaldık burada. Kaldık burada. İbrahim.
Ha.
Kaldık kanka burada.
Nasıl kaldık lan?
Kanka kırılmıyor.
Kaldık oğlum.
İçinde kaldım. Dur Ender Pearl'e geçebileceğim mi? İbrahim.
Nasıl ya oğlum? Kırılmıyor harbiden lan. Bukta kaldık al işte.
Oğlum adam ne yaptı?
<laughs> Sessiz lan bu adam.
Ya of.
Valla çok acıdık bu adama.
Aynen oğlum ya yapmayacaktı. Dur. Dur lan dur.
Ender Pearl
Atıyorum çıkmıyor.
girdim. Ananı satayım ya.
Kanka ta diğer köşeye gidebileceğim mi? Ta diğer köşeye bak. Ta ucuna git. Diğer uca. Diğer uca git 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 git. Bakayım deneyeceğim kırmayı.
Abi bir dakika kanka. Bir dakika. Dur kırmıyormuş.
Kanka kırılıyor. Önüme geçme, önüme geçme, önüme geçme. Ha kırdım. Kırdım dur kırdım. Ağzına sıçmaya geliyorum oğlum bekle sen. Gel buraya. Nerede bu adam? Ağzına sıçmaya geliyorum oğlum. O hareketleri yap. <laughs>
Abi.
İkinciye geçelim mi kanka hiç durdurmadan?
Ya.
Kanka an anlamadım ama tekrar başlıyorum ben ikinciye. Dur. Başlatayım hemen. <clears throat> Başlattım kanka. Geldin mi? Heh, tamam ben de geldim. Kit, kitin varsa kit al kanka. Kitin var mı?
Şey, Knife var.
Al al çok iyi olur o. Benim de zırhım var kanka. Senin kılıcın benim zırhım birleştiririz bir kişide. İyi olur yani. Sesin senin çok droplanıyor ya arada gidiyor böyle. O, olsun kanka.
Ya.
Sen oradakini al ben de alttakini alayım.
O bana kötü çıktı bu şey.
Tamam tamam.
Direkt Geldi.
Of, bana bayağı güzel item çıktı kanka. Bak sana item atıyorum, gel. Tamam bu kadar. <laughs> Başka item yok.
<laughs> Al.
Kanka benim kılıç diamond.
Ha o zaman.
Seninki de mi diamond? <laughs> Hadi.
Reis ne sandın?
Oo gel gel.
Al blok attım sana.
Kanka var var. Bende var.
Yok.
Arada sesin düzeliyor.
Yol yapma yeteneğim yok.
Sesin düzeldi kanka.
İyi.
Gel gel. Kartopu attı. İt.
Bir az da öldüm.
Kartopu attı adam. Var mı senin okun?
Ama
Kanka adam. Rekt atacağım ben bu veletlere. Öldüm abi. Sen de İbo, sendeyiz. Helal lan. Seni izliyorum İbo. Arkana geldi geldi geldi.
lan şerefsiz ya.
Aa, başlatıyorum kanka diğerini.
Yap. Yap direkt gari.
Efendim? Anlamıyorum kanka, tek tek söyle. Vallahi sesin gidiyor.
Bitireyim kanka.
Ha, bitirelim kanka o zaman. Evet arkadaşlar bir e, Survival, Survival Games abi. Bir Skywars videosunun daha sonuna geldik. Daha fazla Skywars videosu izlemek istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.